Bırakmayacağım seni.
Esma Hanımcığım. Alo. Ayol buradayım burada. Bu ne telaş? Deli danalar gibi bir oradan bir oraya koşuşturup duruyorsun.
Merhaba Saniye Hanım. Görmedim, kusura bakma.
Görmezsin tabii. Kim bilir aklın nerede?
Mine'ye bakıyordum. Gördün mü?
Aa, biz de onu konuşuyorduk Şükrü'yle. Epeydir görünmüyor.
Neyse Saniye Hanım. Hayırlı günler.
E okula da gitmiyormuş Mine. Yani öyle duydum. Hasta falan değil inşallah.
İyi Saniye Hanım. Gayet iyi.
E kız anası olmak zor. Hele güzel de olunca e, zapt etmesi zor oluyor tabii. Devir kötü, devir. Dikkatli olmak lazım.
Ne oldu Esma?
Mine.
Ne oldu Mine'ye hatun?
Mine gitmiş.
Ağrı'ya son çıkışımda bir yer gördüm. Çok müsait bir düzlük. Aşağı yukarı iki bin metre civarında falan. Oradan uçacağım. <laughs> Kafaya taktım.
Nasıl yani? Ağrı Dağı'na çıkıp iki bin metreden aşağı mı atlayacaksın?
Evet. Sonra Kaçkarlar'da müsait bir yer bulacağım. Ondan sonra da...
Tamam. Tamam anladık. Yamaç paraşütü yapmayı seviyorsun. Ama sen de herkes gibi neden bildiğimiz yollardan, güvenli yollardan atlamıyorsun da acayip acayip dağlara çıkıp kendini tehlikeye atıyorsun?
Herkes gibi olursam ben ben olamam ki.
Allah'ım ya, korkmuyor musun?
Türkiye'deki bütün dağlardan yamaç paraşütüyle atlayan ilk dağcı olacağım. Çok çılgın bir şey. Bundan daha heyecan verici bir şey olabilir mi?
Ya düşersen ya bir şey olursa?
Ne olabilir ki? Alt tarafı ölürüm.
Bak ya, lafa bak. Bundan daha kötü bir şey mi var? Korkmuyor musun ölümden?
Ölüm korkusu nedir ki? Bir düşün. Aslında yaşamdan korkmak değil mi? Ölürsün, tak. Her şey biter. Bu kadar basit. Ölümden korkmuyorum. Çünkü yaşamaktan korkmuyorum. Bu hayatta en çılgın, en olmayacak şeyleri yapmak istiyorum. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? Bak göreceksin. Günün birinde adımı tarihe yazdıracağım. Hem de babamın parasıyla ya da okuduğum okullarla falan değil. Kendi adımla. Sinan Armangil şunu şunu yaptı diyecekler. Yüzyıllar sonra kitaplarda okuyacaklar. Al işte sana ölümsüzlük.
Allah, niye benim normal bir sevgilim yok?
Çünkü sen de normal değilsin.
Niyeymiş canım? Ben aklı başında makul bir insanım. Yani.
Ya tabii bu ülkede kaç tane aklı başındaki kız senin benimle yaşadıklarını yaşıyor ki? Kızım, adrenalin bağımlılığımın asıl sebebi sensin.
Nasıl yani? Yamaç paraşütünden bile daha heyecan verici.
Kıyaslamam bile.
Tamam, bırak, bırak, bırak.
Baba şuna bak, çok güzel.
Merve.
Ama baba çok güzel.
E kızım bir sürü elbise aldık sana. Hem o elbise senin yaşına uygun değil bir kere.
Tamam tamam. Peki hakkını yemeyeyim, ne istersem aldım bugün.
Sonunda bir noktada anlaşabildik seninle. Hadi.
Ne o? Bugün özel bir gün mü?
Yo. Nereden çıkardın?
O elbise de çok güzeldi yalnız. Aa, bak.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Merve.
Merhaba. Ne oldu ki?
Ne ne oldu?
Siz ayrıldınız mı?
Evet ayrıldım.
Nasıl? Hani böyle ayrılıp da barışıyorlar. Öyle mi ayrıldınız?
Hayır Merve. Ayrıldım.
Ben... Gidelim o zaman.
Hoşça kal Begüm.
Nasıl gitti, nasıl bıraktınız ha? Evde bu kadar adam var. Ne yapıyordunuz Esma? Kızın pencereden kuş olup uçuyor. Senin aklın kim bilir nerede?
Benim aklım nerede mi? Benim aklım nerede öyle mi? Benim aklım otuz yıldır bu evde. Bu dört duvar arasında. Senin tansiyonun yükselmesin diye. Evin huzuru kaçmasın diye. Çocuklar bir baltaya sap olsun diye benim aklım her an, her yerde benim aklım.
Her ay iki yüz elli maç yayını.
Dünyanın dört bir yanına götüren kampanyalar. En fazla bahis seçeneği, en iyi bonuslar. Betson kazandırır.
Benim günlerdir neler çektiğimi sen biliyor musun Turan? Benim duygularım yok mu? Ha? Benim ana yüreğim sızlamıyor mu sanıyorsun? Dünyanın merkezinde bir tek sen varsın. Evlendiğimiz günden beri gözünün içine baktım. Yüzün asılmasın. Keyfin kaçmasın diye elimden geleni yaptım. Ama bir günden bir güne bunları görmedin. Bir günden bir güne sağ olasın karıcığım demedin Turan.
Esma Hanım ben... Bak ben biliyorsun... Duygularımı çok ifade edemem.
Öfkeni belli ediyorsun ama Turan.